Dizi oyuncusu değiştirir gibi aynı ifadeleri öbür tanığa yazıp evet artık bunları Çınar söylemiyor, İlke söylüyor. Böyle şey olur mu arkadaşlar? O yüzden de kim çıkacak savunacak bunu? Hadi çıksın karşıma Sayın Erdoğan'la canlı yayında konuşalım. Nasıl AK Parti Grup Başkan Vekilleri bu iddianameyi savunsun? AK Parti Genel Başkan Yardımcıları, milletvekilleri nasıl savunsun? Öyle olunca Sayın Erdoğan da çekildi iddianamenin arkasından. Çıkmış başsavcı basın toplantıları yapıyor. Biz arkadaşlarımızın tutuksuz yargılanmasını, Erdoğan nasıl tutuksuz yargılandıysa aynı suçlamalarla arkadaşlarımızın tutuksuz yargılanmasını bekliyoruz. Maalesef Sayın Bahçeli'nin TRT'den yayınlanma konusunda verdiği desteğe rağmen, Sayın Erdoğan'ın da Sayın Bahçeli böyle söylemişse uygun olmuştur, hayırlı olsun demesine rağmen dün televizyonlardan canlı yayınlanmasını mahkemenin öneren önergemize Cumhur İttifakı milletvekilleri ret oyu verdi. Sayın Bahçeli doğrusu budur, yapılmalıdır diyor. Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli böyle diyorsa ben de destekliyorum diyor. Ama grubundaki milletvekilleri canlı yayın önergesini reddettiler. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktu. Ama sözlerinin arkasında dursunlar. İddianamenin arkasında duramadıkları için sözlerinin arkasında durmuyorlarsa bu başka bir gerçekliğe işaret eder. O zaman HSK toplanacak 8 ay boyunca. Ekrem İmamoğlu'nun arabalarını televizyonlarda konuşturdular. MHP milletvekilinin çıktı. 560 milyar dediler, 560 lira çıkmadı. Efendim parkenin altından 2 milyon dolar dediler, 2 TL çıkmadı. Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin kasasından dolar dediler, mühür çıktı. Yayla evinin kasasından euro dediler, 48 tane beylik silahın mermisi çıktı. Şimdi canlı yayında TRT'de bütün köylere kadar herkesin bu yalanları yargıladığımızı görmesinler diye yayın sözlerini tutmuyorlarsa bu başka bir gerçeklik. O zaman toplanacak Hakimler Savcılar Kurulu, Sayın Adalet Bakanı gidecek oraya başkanlık edecek ve bu yalanları gerçekmiş gibi aylarca servis edenleri bir sorgulayacak. Öyle çatır çutur Ekrem Başkan'ın bütün hakimlerini değiştirmekten olmaz. Esas bu Aktoroslar çetesine müdahale edilecek. Bu iddianameyle ilgili dünya kadar yalan afişe olacak ve rezil olacağız. Biz vazgeçtik canlı yayından diyorlarsa söylesinler, millet bunu bilsin. Ben Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinden bu konuda net bir şey duymak istiyorum. Yayınlayamayacak halde izleyin o zaman. Kandırdı bizi bunlar deyin o zaman. Dağıtın o zaman o çeteyi. Dağıtın o çeteyi.